Merhaba arkadaşlar, Biyoloji T V YouTube kanalında İnan Hoca ile birliktesiniz. Hepiniz hoş geldiniz. T Y T kampımıza devam ediyoruz. Bugün sekizinci gündeyiz sevgili arkadaşlar. Hatırlarsanız canlıların temel bileşenleri ünitesini tamamlamıştık. Bugün hücreye başlıyoruz. Prokaryot ve ökaryot hücreleri karşılaştıracağız bu videoda öncelikle. Hemen arkasından da çekirdek, çekirdeğin yapısı, kısımları ve sitoplazmayı inceleyeceğiz. Ondan sonra da organeller ve daha sonra da hücre zarından madde geçişleriyle hücre ünitesini tamamlayacağız. Şimdi hazırsanız başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi hücreye başladık. Ne diyoruz öncelikle? Günümüzde bakın bütün canlıların hücre ya da hücrelerden. Bak burada sorularda dikkat et. Canlılar ya bir hücreden oluşur ya da çok hücreden oluşur. Mesela canlılar çok sayıda hücreden oluşur derse bu yanlış. Çünkü tek hücreliler var, çok hücreliler var. Bir defa buna dikkat edelim. Şimdi hücrenin keşfinden günümüze kadar biz hücre ile ilgili elde ettiğimiz bilgileri toparladık ve onu genel bir şekilde ifade ettik. Ne ile? Hücre teorisiyle arkadaşlar, buna dikkat edelim. Peki hücre teorisi bize ne anlatıyor? Şimdi hücre teorisine göre maddeler halinde gidelim. Bir, hücre canlıların en küçük yapısal ve işlevsel birimidir arkadaşlar. Yani canlılık özelliği gösteren en küçük yapıya biz hücre diyoruz. Bakın dikkat edin. Tek başına hücre zarı ya da tek başına organeller canlı değil, değil mi? Canlılık dediğimiz olay ancak hücre dediğimiz organizasyonla birlikte başlıyor. O yüzden canlının en küçük yapısal ve işlevsel birimi hücredir diyoruz. Bütün canlılar bir ya da birden fazla hücreden oluşurlar. Yani canlılar ya tek hücrelidir ya da çok hücrelidir. Peki hücreler nasıl oluşuyor? Yeni bir hücre nasıl oluşuyor hücre teorisine göre? Hücre teorisi diyor ki yeni hücreler var olan hücrelerin bölünmesi sonucu meydana gelirler. Yani bir hücre bölünüyor, onun yaşam döngüsü bitiyor artık. Yeni hücreler oluşuyor, onların yaşam döngüsü başlıyor arkadaşlar. Aynı zamanda hücre teorisine göre hücreler kalıtsal materyali, yani D N A'yı ya da bazı işte virüslerde falan bu R N A olabiliyor ama hücre teorisine göre e, biz daha çok canlılar için hücre teorisini anlatıyoruz. Çünkü virüsler hücresel yapı göstermiyor. Hücreler kalıtsal materyali, yani D N A'yı taşır ve bölünerek bunu yavru hücrelere aktarır arkadaşlar. Aynı zamanda bütün metabolik olaylar da hücrenin içinde gerçekleşiyor.
Evet, hücrenin yapısıyla devam ediyoruz. Şimdi hücreler yapılarına göre prokaryot ve ökaryot olmak üzere iki ana grupta inceleniyorlar. Önce prokaryot hücrelere bakalım. Nedir prokaryot hücre? Çekirdek zarı ve zarla çevrili organelleri bulunmayan hücreler. Bak buraya dikkat et. Prokaryotların kalıtsal materyali olan D N A sitoplazmada serbest halde bulunuyor. Bu D N A'nın etrafında bir çekirdek zarı yok. Dolayısıyla çekirdek dediğimiz bir yapı yok arkadaşlar. Aynı zamanda zarlı organeller de yok. Prokaryotlarda genellikle bir halkasal D N A var. Organeller de yok. Sadece ribozom gibi hücre alt birimleri var. Onlar da zaten zarsız değil mi? Yani zarla çevrili bir çekirdek ya da zarla çevrili organellerden bahsediyorsa bu prokaryot olamaz. Bu ökaryottur, tamam? Çekirdek zarı ve zarla çevrili organelleri bulunmayan hücrelerdir dedik. E, ama tabii başka hücresel yapılar var. Mesela prokaryotların tamamına yakınında ama hepsinde değil, değil mi? Mesela bazı bakterilerde e, hücre duvarı bulunmayabiliyor, değil mi? Örneğin mikoplazmalar dediğimiz bir grupta hücre duvarı yok ama genellikle prokaryotlarda hücre duvarı mevcut. Hücre zarı zaten olmak zorunda. Bir de tabii ki sitoplazmaları var. Sitoplazma dediğimiz yapıda sitozol dediğimiz bir sıvı var. Sitoplazma sıvısı da diyoruz. Aslında sitoplazma o boş alanın adıdır. Sitoplazmanın içindeki sıvının adı sitozoldür arkadaşlar. Ne varmış peki bu sitozolde ya da sitoplazma sıvısında? D N A ve R N A var. Bakın sitoplazmanın içinde. Ne demiştik? D N A'nın etrafında bir çekirdek zarı yoktu çünkü. Aynı zamanda enzimler bulunabiliyor. Protein gibi, yağ gibi, karbonhidrat gibi besinler bulunabiliyor. Tabii ki gazlar bulunabiliyor, atık maddeler bulunabiliyor, su bulunabiliyor, mineral bulunabiliyor sevgili arkadaşlar. Ama tabii ki sitoplazmanın bileşimi önemli ölçüde sudan oluşuyor. Prokaryot hücrelerde dikkat, hücre zarı, sitoplazma, halkasal D N A ve ribozom ortak. Tamam, bu dört yapı: hücre zarı, sitoplazma, halkasal D N A ve ribozom ortak. Buraya R N A'yı da alabilirim. R N A da ortak çünkü D N A'sı varsa zaten kendi R N A'sını da üretecektir arkadaşlar. Kalıtsal materyali olan D N A halkasal şekilde ve sitoplazmanın içinde bulunuyor. Bakterileri ve arkeleri prokaryot olarak kodlayabiliriz hemen, değil mi? Yani prokaryot canlılar dediğimizde bakterileri ve arkeleri bu gruba alacağız sevgili arkadaşlar.
Notumuz da önemli. Bazı prokaryot hücrelerde kamçı bulunabiliyor. Bakın dikkat. Şimdi sayacağım yapılar prokaryotlarda ortak olmayan yapılar. Mesela kamçı ortak değil, değil mi? Pilus bazı bakterilerde var. Tutunmayı sağlıyor. Konjugasyon yapmak için yan yana geldiğinde iki bakteri piluslarıyla birbirine tutunuyor. Ya da bazı bakteriler kamçıları var, bazıları yok. Bazılarında yok. İki prokaryotlar ya da bakteriler genellikle pasif hareket ederler zaten. Ama aktif hareketlerini kamçıyla yapanlar var. Bazı bakterilerde kapsül bulunabiliyor bazı prokaryotlarda. Yine plazmit ve klorofil pigmenti de e, ortak olmayan bazı prokaryotlarda bulunabilen yapılara örnek. Bakın burada bir bakteri hücresi üzerinde kısımları göstermiş. Halkasal D N A'yı görüyorsunuz içeride. Pilus dediğimiz konjugasyonla tutunup gen aktarımı yapmayı sağlayan yapılar var. En dışta kapsül bulunabiliyor bazılarında. Çoğunda kapsülün altında hücre duvarı var. Hücre duvarının altında ise hücre zarı mevcut arkadaşlar. İçeride ise sitoplazma ve ribozomlar bulunuyor. Şurada da uzun olan yapımız ne? Bu da kamçı değil mi? Evet, ökaryot hücrelere gelelim. Ökaryot hücreler dediğimizde bu sefer prokaryotların tam tersi, zarla çevrili bir çekirdekleri, hem zarlı hem zarsız organelleri bulunuyor sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bunlarda hücre zarı, hücre duvarı, sitoplazma, mitokondri, Golgi, bak dikkat et. Çift zarlı ya da tek zarlı organellerden bahsediyorum. Endoplazmik retikulum, koful, bak lizozom, bunlar hep zarlı yapılar. Sentrozom burada zarsız ama ökaryotlarda bulunan bir yapı. Çekirdek çift zarlı, kloroplast çift zarlı, kromoplast, lökoplast yine çift zarlı yapılar. Yani ökaryot dediğimizde çekirdek var, zarla çevrili çekirdek, tek katlı, çift katlı zarla çevrili ya da zarsız organelleri, yapıları daha doğrusu bulunduran hücre tiplerinden bahsediyorum. Tabii ki ökaryotlarda kalıtım materyali olan D N A kromatin halinde çekirdekte bulunuyor. Yani birbirine sarılmış bir şekilde, kromatin dediği şey yoğunlaşmış, tamam mı? Histon dediğimiz proteinlere sarılmış, kısalıp kalınlaşmış, yoğunlaşmış şekilde kromatin, kromatin haline almış D N A ve çekirdeğin içinde bulunuyor. Bak dikkat, testlerde sıklıkla soruluyor. Eğer D N A sitoplazmada bulunuyorsa prokaryot, ama D N A çekirdeğin içinde bulunuyorsa ökaryot. Protistalar, bitkiler, mantarlar ve hayvanlar, bunlar ökaryot sevgili arkadaşlar. Tamam. Bakteriler ve arkeler neydi? Onlar prokaryottu ama protista, bitki, mantar, hayvan, bunlar mantar, bunlar ökaryot canlılar. Bakın burada da ökaryotlara örnek olarak bir hayvan hücresi vermişiz. Sadece şurada çekirdek zarı diyor. Bu şey hücre zarı diyor.
Bu çekirdek zarı olacak. Yanlış yeri gösteriyor. Hücre zarı neresi? Hücre zarı şu değil mi? En dıştaki. Bakın bu çekirdeğin zarı. Granüllü endoplazmik retikulum, düz E R, mitokondri, lizozom, kofullar. Bakın bunlar sentriyoller, mikrovillus, çekirdekçik, Golgi cisimciği, çekirdek. Hücre zarını burada göstermişiz, evet. Bak bunlar ökaryot hücrenin kısımları. Bu kısımları da iyi inceleyin arkadaşlar. Çünkü Ö S Y M şöyle sorular sorabiliyor. Hücrenin şeklini veriyor. Buradaki yapıları numaralandırıyor bir, iki, üç, dört, beş diye. Sonra bu numaralandırılmış yapılarla ilgili sana bir şeyler sorabiliyor. Ne olduğunu bilmen lazım yani. Şimdi ökaryot hücreler üç ana kısımdan oluşuyorlar. Biz bu üç ana kısmı şimdi inceleyeceğiz. üç ana kısım neymiş? Çekirdek, sitoplazma, hücre zarı. Yani en dışta hücre zarı var. İçeri giriyorsun, sitoplazma var. Hücrenin merkezine doğru giriyorsun. Orada da çekirdeği görüyoruz arkadaşlar. Çekirdekle başlayalım. Canlıya ait kalıtsal bitki. E, kalıtsal bitki diyorum ya. Kalıtsal bilgi, evet. Canlıya ait kalıtsal bilgi burada depolanıyor. Kalıtım materyali olan D N A çünkü burada. Hücrenin büyüme, onarım gibi hayatsal faaliyetleri, bölünme, e, hücredeki pek çok yaşamsal olayın kontrol merkezi çekirdek. Buraya dikkat, çünkü içinde D N A'yı barındırıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bir hücredeki çekirdek sayısı ve çekirdeğin büyüklüğü hücrenin tipine ve işlevine göre değişebiliyor arkadaşlar. Bazı hücrelerde çekirdek var, bir tane. Bazı hücrelerde çekirdek var, çok sayıda. Mesela çizgili kas hücrelerimiz sinsityum denilen bir olayda, olay nedeniyle çok sayıda hücre ara çepel, ara, ara zarlar, yani birbirine bakan yüzeylerdeki ara zarlar eriyor, eriyor, eriyor. Böylelikle çok sayıda hücre birleşip tek bir kas hücresini oluşturuyor ama bu kas hücresi çok çekirdekli olmuş oluyor. Tek hücreli, yani tek çekirdeği olan hücreler var. Çok çekirdekli hücreler var. Bir de arkadaşlar çekirdek bulundurmayan hücreler var. Mesela memelilerin olgun al yuvarları çekirdeksizdir değil mi? Sorularda bunlara dikkat edelim. Yani hücrenin tipine göre ve işlevine göre çekirdek sayısı sıfır, bir ya da birden fazla olabilir arkadaşlar. Ama genellikle hücrelerde bir adet çekirdek bulunur. Ama mesela bakın paramesyumda iki çekirdek. Bazı mantar hücrelerinde ve insanların çizgili kas hücrelerinde de birden fazla çekirdek bulunabiliyor ki bunun mantığını zaten anlattım. Memelilerin olgun al yuvarlarında da çekirdek bulunmuyor da buna da dikkat. Evet, prokaryot hücrelerin kalıtsal materyali çekirdek yerine çekirdek alanı denilen özel bir bölgede bulunuyor. Nükleer alan diyoruz arkadaşlar buna. Tamam mı? Yani çekirdek yok ama D N A'nın bulunduğu özel bir alan var yine de.
Çekirdeğin büyüklüğü ile sitoplazmanın hacmi arasında belli bir oran var tabii ki, değil mi? Genellikle metabolik aktivitesi yoğun ve hızlı olan hücrelerde çekirdek oransal olarak daha büyük, değil mi? Mesela ne örnek verebiliriz buna? Örneğin bitkilerin meristem doku hücrelerinde çekirdek büyük. Niye? Çünkü bu hücreler sürekli bölünüyor. Metabolik aktivitesi çok yoğun. Yoğun bir metabolik aktivite olduğu için de çekirdek büyük olmak zorunda arkadaşlar. Genç ve yüksek aktivite gösteren hücrelerde çekirdek sitoplazma oranı da daha büyük. Çekirdek daha büyük olduğu için bunun oranı da daha büyük arkadaşlar. Çekirdek dört ana kısımdan oluşuyor. Dışta çekirdek zarı var. Hemen içinde çekirdek sıvısı var. Çekirdek sıvısının içinde çekirdekçik dediğimiz zarsız bir bölge, bir de kalıtım materyali dediğimiz D N A burada bulunuyor sevgili arkadaşlar. Şimdi çekirdek zarına baktığımızda ki arkadaşlar çekirdek zarını iyi bilmemiz lazım. Çekirdek zarı çift katlı. Dikkat, çift katlı. Yani çekirdeğin dışında iki tane zar var. Endoplazmik retikulum tarafından oluşturuluyor ve çekirdek sıvısıyla sitoplazmayı birbirinden ayırıyor. Tamam mı? Çekirdek zarının dışında sitoplazma var. İç kısmında ise çekirdek sıvısı mevcut. Çekirdeğin dış zarı üzerinde ise bağlı ribozomlar var arkadaşlar. Belki hatırlıyorsunuzdur dokuzuncu sınıftan ribozomlar sitoplazmada serbest bulunabiliyor ya da kloroplastın mitokondrinin içinde serbest bulunabiliyor. Bir de çekirdeğin dış zarında ve endoplazmik retikulumun zarı üzerinde de bağlı halde bulunabiliyor arkadaşlar. Çekirdek zarının üzerinde açılıp kapanma yeteneğine sahip olan porlar var. Yani tıpkı hücre zarındaki o por dediğimiz geçitler gibi çekirdek zarının üzerinde de por dediğimiz geçitler, geçit demeyelim tabii çünkü geçit daha çok hani o plazmodezmi biz geçit diye Türkçeleştiriyoruz. Bu por arkadaşlar daha çok taşıyıcı proteinler ya da kanal proteinleri. Açıklık yani, öyle düşünelim. Şimdi bu porlar ne yapıyorlarmış? Çekirdek sıvısıyla sitoplazma arasında madde geçişine imkan sağlıyorlar. Çünkü çekirdekte üretilen bazı maddelerin sitoplazmaya geçmesi lazım. Sitoplazmada üretilen ve ihtiyaç duyulan bazı maddelerin de çekirdeğin içine gelmesi lazım. E bu maddeler nasıl geçiş yapacaklar? Çekirdek zarı üzerindeki porlardan geçecekler. Dikkat ama çekirdek zarındaki porlar da tıpkı hücre zarındaki porlar gibi seçici geçirgen. Yani çekirdeğin zarı da hücre zarı gibi seçici geçirgen. Bazı maddeleri geçirirken bazı maddeleri geçirmiyor. Fakat dikkat! Çekirdek zarındaki porlar daha büyük. Bak dikkat et. Hücre zarı daha dışarıda, daha geniş bir yapı. Alan olarak daha geniş bir alanı kaplıyor. Çekirdek hücrenin içinde daha küçük bir alanı kaplıyor. Ama çekirdek zarındaki porlar hücre zarındaki porlara göre daha geniş. O yüzden hücre zarından geçemeyen pek çok madde çekirdek zarından geçebiliyor arkadaşlar.
Bak zaten hemen diğer özellikle bunu yazmışım. Çekirdek zarındaki porlar hücre zarındaki porlara göre daha büyük ve hücre zarındaki porlardan geçemeyen pek çok büyük molekül çekirdek zarındaki porlardan geçebiliyormuş arkadaşlar. Çekirdek zarı eriyor tabii, ne zaman? Hücre bölünmesi olduğu zaman eriyip kayboluyor. Bölünme tamamlandığında da endoplazmik retikulum ve Golgi cisimciği aktivitesiyle yeniden oluşturuluyor. Hatırlayın, hücre döngüsünün profaz aşamasında çekirdek zarı erirken telofazda yeniden oluşuyordu, değil mi? Evet, notumuzda önemli. Hani dedim ya, çekirdek zarındaki porlar aracılığıyla sitoplazmadan çekirdeğe ya da çekirdekten sitoplazmaya bazı maddeler geçebiliyor demiştik. Hemen örneklendirelim. Mesela sitoplazmadan çekirdeğe geçen moleküller, bak şöyle, hangileri? Deoksiribonükleotitler ve ribonükleotitler. Neden? Çünkü çekirdeğin içinde D N A sentezi ve R N A sentezi var. Demek ki yeni D N A ve yeni R N A'ların yapılması için nükleotitlere ihtiyaç var. Onlar sitoplazmadan gelecekler, porlardan geçip çekirdek sıvısına gelecekler. Başka? A T P lazım D N A ve R N A sentezi için ama A T P çekirdeğin içinde mitokondri falan yok ki. Çekirdeğin içinde A T P yok ama var, yani var da üretilmiyor. Nereden gelecek? Sitoplazmadan çekirdeğe gelecek. Yine proteinler bak. Çekirdeğin içinde ribozom yok. Protein sentezi yok ama proteine ihtiyaç var. Protein nereden gelecek? Yine sitoplazmadan çekirdeğe gelecek. Aynı şekilde D N A, R N A gibi moleküllerin sentezi için gerekli olan enzimler de sitoplazmadan çekirdeğe geçiyorlar. Bir de tam tersi bir yön var. Yani çekirdekten sitoplazmaya bak. Çekirdekten sitoplazmaya geçenler. M R N A, T R N A ve tabii ki R R N A. O da ribozomun büyük ve küçük alt birimleri şeklinde. Yani R N A çeşitleri stop, çekirdek sıvısından sitoplazmaya geçer. Hani A T P içeri gelmiş diye çekirdeğin içine kullanıldı. A D P ve fosfat molekülleri çekirdekten sitoplazmaya geçer. Yine dikkat edin, ribozomun küçük ve büyük alt birimleri çekirdeğin içindeki o çekirdekçik dediğimiz zarsız alanda üretilir. Bu büyük ve küçük alt birimde yine hücre zarındaki porları geçerek sitoplazmaya aktarılır. Bu iki maddeyi de ezbere bilirsek güzel olur arkadaşlar. Peki çekirdek zarını hallettik. Şimdi gelelim çekirdek sıvısına. Akışkan bir sıvı çekirdeğin içini dolduruyor. Yoğunluğu sitoplazmadan biraz daha fazla. Çok önemli bir bilgi değil ama. Ne var peki çekirdek sıvısının içinde? Yine protein, D N A, R N A çeşitleri, deoksiribonükleotitler ve ribonükleotitler, A T P, enzimler, mineraller ve diğer pek çok molekül arkadaşlar.
Diğer bir bölümümüz çekirdekle ilgili çekirdekçik. Dikkat! Çekirdekçik nükleik asit ve proteinden oluştuğu için nükleoprotein yapılı. Yani yapısı R N A ve proteinden oluşuyor. Ama dikkat, çekirdek zarlı bir yapı iken çekirdekçik zarsız bir alan. Bak, zarsız bir alan olan çekirdekçikte ne yapılıyormuş peki? R R N A sentezi. Bakın eski yıllarda henüz T Y T yoktu, o zaman Y G S vardı. Y G S'de Ö S Y M şunu sormuştu. Hücre içinde R R N A sentezi hangi kısımda gerçekleşir? Cevap çekirdekçik. Yani demek ki çekirdeğin içinde bulunan çekirdekçik dediğimiz zarsız bölgede ribozomal R N A sentezi yapılıyor. Yetmiyor. Bu ribozomal R N A'lar proteinlerle birleşiyor ve ribozomun büyük ve küçük alt birimleri sentezleniyor. Yani sana sorularda ribozomun büyük ve küçük alt birimleri nerede sentezlenir derse cevabımız neymiş? Çekirdekçik, tamam, bunu unutma. Protein sentezinin yoğun olarak gerçekleştiği hücrelerde ya çekirdekçik sayısı fazladır ya da çekirdekçik daha büyüktür. Dolayısıyla çekirdekçik dediğimiz zarsız alan birden fazla sayıda olabilir. Hücreden hücreye göre fazla çekirdekçikler olabiliyor yani bir hücrede, ya da bir hücredeki çekirdekçik küçük, diğer hücredeki çekirdekçik daha büyük olabiliyor. Çekirdekçiğin sayısı ya da büyüklüğü değişkenlik gösterebiliyor. Kalıtım materyaline gelelim. Kromatin dediğimiz yoğunlaşmış D N A yapısına. Ökaryot hücrelerin D N A'sı histon denilen özel proteinlerle sarılıdır. Nükleik asit ve proteinden, bak yine nükleoprotein, yine nükleoprotein yapılı bu genetik materyale biz kromatin adını veriyoruz. Yani ökaryotlarda D N A, D N A histon dediğimiz özel proteinlere sarılıyor, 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 kısalıp kalınlaşıyor değil mi arkadaşlar? Histon proteini peki prokaryotlarda var mı? Evet, hangilerinde ama? Arkelerde var, bakterilerde yok. Bak dikkat et. Bakterilerin D N A'sı çıplak halde tek başına bulunur ama prokaryotların içinde arkeler, bir de ökaryotların D N A'sı histon denilen proteinlere sarılır arkadaşlar ve kromatin halini alır. Evet, e, bölünme sırasında D N A eşleniyor, yoğunlaşıyor ve iki tane kardeş kromatitten oluşan eşlenmiş kromozomları oluşturuyor. Yani başlangıçta böyleyken kromozomumuz, bak dışında protein var. Etrafı e, proteinle çevrili, içinde D N A var. Bu iki katına çıkıyor değil mi? Şu an ne yaptık arkadaşlar? İki tane, bak bu ikisi kardeş kromatittir. Bu bir kromozom ama nasıl bir kromozom? Eşlenmiş bir kromozom. Normalde kromozom tek kromatitlidir. Kendini eşlediği zaman iki kromatitli hale gelir. Ne zaman bu şekilde görülüyor? Daha çok profazdadır. Aslında S evresinde iki katına çıkar interfazda ama net görmemiz profazda belirginleşmeye başlar. Metafazda net görmeye başlarız.
Peki bakın burada da nükleotitleri görüyorsunuz. En küçük yapı birimi olarak monomer olarak öyle diyelim. Baz, şeker, fosfat birleşiyor, nükleotitleri oluşturuyor. Nükleotitler bir araya gelerek gen dediğimiz bölümleri oluşturuyorlar. Genlerin birleşmesiyle D N A oluşuyor. D N A bak bu histon dediğimiz şuradaki yuvarlakla görülen proteinlere sarılıyor, kısalıyor, kalınlaşıyor ve hop eşlenmiş bir kromozom halini alıyor arkadaşlar. Eşlenmiş bir kromozomda iki tane D N A var değil mi? Peki D N A kısmını, çekirdek kısmını hallettik. Gelelim sitoplazmaya. Şimdi hücre zarıyla çekirdek zarı arasında kalan bölgeye bir sitoplazma diyoruz. Yani şu bizim hücremiz, şurada çekirdek zarımız olsun. Bak şuradaki alan sitoplazma. Sitoplazmanın içindeki sıvıya da sitozol diyoruz. Ama prokaryot hücrelerde zarları çevrili çekirdek bulunmadığı için hücre zarı içindeki tüm alan sitoplazmayı oluşturuyor. Ama e, ökaryotlarda sitoplazma dediğimizde nereden bahsediyoruz? Çekirdek zarı ile hücre zarının arasındaki o boş alan sitoplazmadır ökaryotlarda. Prokaryotlarda çekirdek zarı olmadığı için zaten hücre zarının iç kısmındaki alanın tamamına sitoplazma diyebiliyoruz. Evet, ökaryot hücrelerde sitoplazmanın yarı akışkan özellikteki sıvısında, yani kolloiddir, yarı akışkan. Burada organeller ve hücre iskeleti elemanları bulunuyor. Prokaryotlarda hücre iskeleti yok. Benzer yapılar bulunsa da onlara hücre iskeleti yani itibariyle demiyoruz. Sitoplazma içinde ne var peki? Su var, mineraller var, iyonlar var, tuzlar var, karbonhidrat, yağ, protein gibi besinler var, enzim ve hormonlar var, vitaminler var, bak boşaltım atıkları var, amonyak gibi vesaire. Gazlar var, oksijen, karbondioksit gibi, A T P, nükleotitler, R N A çeşitleri ve koenzimler. Yani hücrede aklınıza gelebilecek hemen hemen her şey sitoplazmanın içinde. Sitoplazma tabii bir hareket halinde sürekli rotasyon ve sirkülasyon dediğimiz kendine özgü hareketler yapıyor. Ama bu müfredatta çok sık geçen bir bilgi değil, bilmesek de çok problem yok. Dikkat! Prokaryot hücrelerde yaşamsal faaliyetler çoğunlukla sitoplazmada bulunan serbest enzimler tarafından gerçekleştirilir. Neden? Çünkü prokaryotlarda organeller yok. Mitokondri yok, kloroplast yok, Golgi yok. E o zaman ne olacak? Bu organellerin yaptığı işi kim yapacak mecburen? Sitoplazmadaki özel enzimler yapacak arkadaşlar. Ökaryot hücrelerde ise metabolik olayların bir kısmı sitoplazmada bulunan serbest enzimler tarafından ama önemli bir kısmı da çeşitli organeller tarafından gerçekleştiriliyor. Aynı zamanda bunu enerji dönüşümleri ünitesinde göreceğiz. Sitoplazmada solunum ve fermantasyon tepkimelerinin ilk ve ortak basamağı olan glikoliz dediğimiz bir basamak var. Bunu dediğim gibi canlılık ve enerji ünitesini gördüğünüz zaman göreceksiniz zaten. Ee, burayı geçelim o yüzden çok da şu, şu an biraz aşabiliyor sizi. Yani bir sonraki üniteyi öğrendiğinizde bu bilgi daha çok işinize yarayacak arkadaşlar. Evet, peki.
Son maddemize de bakalım. Tüm canlılar sitoplazma içinde yaşamsal faaliyetleri gerçekleştiren organellere sahip ama dikkat! Prokaryot hücreler sadece zarsız bir yapı olan ribozoma sahip. Dikkat! Ribozom prokaryot ve ökaryotlarda ortak. O yüzden bir hücrenin prokaryot ya da ökaryot olduğunu anlamada ribozomun varlığını kullanamıyoruz. Çünkü iki hücre tipinde de ribozom mevcut ama mesela bir hücrede mitokondri varsa, bir hücrede koful varsa, bir hücrede Golgi cisimciği varsa bu hücre nedir? Evet, bildiniz ökaryot değil mi? Çekirdek ve zarlı organeller varsa ökaryot arkadaşlar. Peki geldik sorulara, son kısma. Prokaryot bir hücrelerde hangisi bulunabilir diyor. Ribozom bulunur prokaryot olduğu için. Mitokondri yok. Hücre zarı ve sitoplazma bulunuyor. bir, üç, dört Denizli. Aşağıdakilerden hangisine sahip bir hücrenin ökaryot yapılı olduğu kesin? Tabii ki koful değil mi? Çünkü koful tek zarlı bir yapı. Diğerleri prokaryot ve ökaryotlarda ortak bulunabiliyor. Ökaryot bir hücrenin çekirdeğinde hangileri? Aa, dikkat! Çekirdekte hangilerinin sentezi olabilir diyor. Çekirdekte D N A'dan D N A yapabiliyoruz. D N A'dan R N A yapabiliyoruz ama çekirdeğin içinde mitokondri yok, A T P üretemeyiz. Çekirdeğin içinde ribozom yok, protein üretemeyiz. O yüzden A T P ve protein sentezi, dikkat bak bir daha söylüyorum. Çekirdeğin içinde organel yok. O çekirdek içinde yok organel. Nerede organel? Sitoplazmada değil mi? Yani mitokondri nerede? Sitoplazmada. İşte ribozom nerede? Sitoplazmada. Çekirdeğin içinde yok. E çekirdeğin içinde mitokondri yoksa A T P üretemez. Gerçi A T P sitoplazmada üretilebiliyor ama çekirdek sıvısının içinde A T P üretimi yok. E protein sentezi de ribozomda oluyor. Sitoplazmada ya da ribozomda diyeceğiz. Ribozom çünkü sitoplazmanın içinde zarsız bir alan olduğu için iki ifadeyi de kullanabilirim. Ribozom diyeyim ben ona. Protein sentezi ribozomda, çekirdeğin içinde ribozom da yok. O yüzden hangilerinin sentezi gerçekleşebilir? bir iki. Mikroskopta bakteri, bitki ve hayvan hücrelerini incelemiş öğrencimiz hangilerinin ortak olduğunu söyleyebilir? Ya burada prokaryot ve ökaryot hücreler var. Ribozom ortak. Hayvan hücrelerinde ama hücre duvarı yok. Bakterilerde var, arkelerde var, bitkilerde var, mantarlarda var değil mi arkadaşlar? Ee, ama e, hayvanlarda hücre duvarı yok. E, mitokondride, bakteride yok. Ortak dediği için Adana. Peki tamamladık sevgili arkadaşlar. Hücre ünitesine bir başlangıç yaptık. Çekirdek ve sitoplazma anlattım size. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.